Arkadaşlar selamlar, sevgiler ve de saygılar. Müthiş bir pazartesi gününden hepinize selamlar gönderiyorum. Pazartesi sendromu yaşayan kardeşlerim, sizlere de selamlar olsun. Bırakın artık şu işleri ya. Şu pazartesi bir geçsin rahatlayacağız. Şu hafta bir bitsin çok iyi olacak. Lan şu sene bir geçseydi. Şu borçları bir bitireyim diye diye öldük be kardeşim, yeter. Ertelemeyi bırakın. Kısacık bir hayatımız var. Tadını çıkartalım diyoruz. Felsefi bir giriş yaptıktan sonra hemen uygulamalarımıza geçelim mi? Bugün hızlı olmadan, acele etmeden şöyle uygulamalarımızı biraz gösterelim mi ya? Her gün sohbet ediyoruz dostlar. Bu videodan sonra da sohbeti başlatacağım. Tabii siz videoyu akşam izleyeceksiniz de. 4, 5, 6 bu saatlerde bugün biraz erken çıkabildik. Yürüyüşlerimizi yapacağız. Sonrasında da canlı sohbete katılırsanız muhabbet, sohbet derken yürüyüşler çabuk geçiyor. Sizin için de eğlenceli olabilir. Uzun uzun yürüyüşler bazen yorucu ve sıkıcı olabiliyor. Sohbet, muhabbet derken abuk subuk garip garip adamlar geliyor. Saçma sapan bir şeyler yorum yapıyorlar falan. Önemli değil. Güzel oluyor. Vakit geçiyor. Amacımız da bu zaten. Birkaç tane takipçimiz, daha doğrusu yeni gelen arkadaşımız bir konuyu merak ediyor. Kanaldan işte bir iki video izliyor. Sorular soruyorlar falan. Bazı oyunları oynamaya başlıyorlar. En azından böyle bir kitleyi büyütebiliriz. Yeni insanlara ulaşabiliriz diye düşünüyorum. Neyse hocam, konu ne? Ben de ilk defa geldim. Canlı yayına değil ama videoya geldim. Anlatır mısın bize özet diyen arkadaşlarımıza şöyle uygulamalarımızdan bir bahsediverelim. Bu Stepn uygulaması. Burada yürüyerek para kazanıyoruz. Ama dostlar bu canlı yayında genellikle gelen arkadaşlar konuyu hiç bilmediği için adım para falan diye eskiden böyle basit, daha basit uygulamalar vardı. Doğru düzgün oralardan bir şeyler kazanılıyor muydu ben bilmiyorum. Bunlar daha detaylı, daha kapsamlı uygulamalar. Geçmişi olan 3 yıl falan oldu herhalde Stepn olalı. Geçen 3. yıl dönümünü kutlamadık mı? Evet. 3 yıldan fazla zamandır biz ilk gününden beri kullanıyoruz bu uygulamayı. Daha mantığı vardır, yatırımı vardır. Anladın mı diyor ya o adam gibi anlatamadım ben de. <laughs> Çöp var, atmaz, etmez. O videoyu herhalde biliyorsunuzdur. Ayakkabı alırsın, enerjin olur, yürürsün falan, böyle birçok içinde daha detaylı sistem var. Burada ben size sadece uygulamalardan yüzeysel özet geçiyorum. Merak ederseniz kanalda detaylı bir sürü videosu var zaten, onlara bakılabilir. Özet olarak buradaki ayakkabımızla yürüyoruz. Günlük 300 GST kazanıyoruz. Madem öyle kazanç hesaplamalı gidelim. En sevdiğim. Hiç bu paraları görmüyoruz, işin kötü tarafı. Aa şu kadar kazanıyormuşuz diyoruz. Para nerede? Para yok. Araba nerede? Akü nerede diyor. GST kaçmış? 16.78. Hesap makinemiz sağ olsun bizim Redmi Note 11'imiz iyi dayanıyor ya. 10 tane uygulama, ekran kaydı falan. 0,01678.
300 kazanıyoruz ama 20 de tamire veriyoruz. Oldu mu sana 280? 4.67 dolar net. Çarpı 2 hesap olsa 10 dolar. 2 hesap, 3 hesap, 4 hesap yapanlar var. Tabii 3'ten 3 ve üzeri sıkıntı olabiliyor ama bazı yöntemlerle onlar da idare edilebiliyor. Hadi diyelim biz 2 hesap 10 dolar. Tabii bunu yatırmak, bunu kazanmak için belirli bir sisteme yatırım yapmak gerekiyor. Onun da ne kadar yatırıldığını, ne kadar yatırılırsa nasıl bir sistem kurulacağını anlattığım bir videom var. Stepn ayakkabı seçimi yazarsanız 300 GST kazanılan kendi sistemime benzer bir sistem nasıl kuruluyor? Yani balık vermiyoruz, orada balık tutmayı öğretiyoruz. Bakabilirsiniz. Sadece fiyatlar değişmiştir ama almanız gereken ayakkabı, taşlar, hangi sitelerde kazanç hesabı nasıl yapılır falan. Onların hepsi o videomuzda var. Ne videoymuş be arkadaşım. Evet, bu Stepn uygulaması böyle. Tabii ki başka etkinlikler de oluyor. Oyun içi etkinlikler oluyor. Farklı kazanç yöntemleri oluyor. Ayakkabıları doğurtabilirsiniz, çoğaltabilirsiniz, yükseltebilirsiniz, alabilirsiniz, satabilirsiniz. Bir sürü başka yöntemler de mevcut. İlgi duyuyor musunuz? Şu an tek sorguladığımız bu. İlgi duyuyorsanız kanaldaki videolara bakarsınız dostlar. Hadi bakalım 100 GST kazanıyor. Bak paracıklar takır takır patır patır kütür kütür düşüyor bakın şurada. 100 GST yani şu an 1,67 dolar kazanmış olduk. Yukarıda enerjimiz var. 1 saat 15 dakikalık bir sistem kurdum ben. O şekilde 300 GST kazanıyoruz. Yavaş yavaş sallana sallana yürüyebilirsin. Ama evin içinde hani o yürüyüş bandı falan olmaz. Konumun değişecek. Dışarıya çıkman lazım. Hem spor yapıyoruz hem para kazanıyoruz. Daha ne olsun kardeşim diyor. Şöyle yukarıya tutturuyorum ki hata ekranına girmesin diye. Bazen arka planda hataya giriyor. Stepn Go. Bu biraz daha farklı. Burada risk de fazla, yatırım da fazla. Bakın yürüyüşümü burada göstereyim size. 37 kazanmışım yukarıda görüyorsunuz. 3 enerji harcamışım ve böyle bir durum. 15 dakika sürüyor bu. Tabii bu oyunun daha şeylerindeyiz. Enerjimiz artacak. Daha fazla ayakkabı yakacağız falan. Bu 15 dakika belki 1 saat, belki 1 saat 15, 2,5 saat da olabilir. Enerjine göre ilerleyen zamanlarda bu artacak. Burada mantık biraz daha farklı. Burada markete geliyorsun. 2 tane ayakkabı alman lazım bunda. Stepn'de ayakkabı aldıkça enerjilerin ayakkabında duruyor. Enerjin de çoğalıyordu. Burada ayakkabıyı alıp yaktıkça enerjin oluşuyor. O yüzden bir tanesi ana ayakkabın olacak, yürüyeceksin. Diğerini de yakacaksın. O yüzden en az 2 ayakkabıyla market bu oyuna girilebilir. O da ne yapıyor? 6800'den GMT bu. Hesaplayıverelim. Madem bugün hesap kitap işine girdik. GMT ortaya karışık bir hesap yapalım. 15.82. Hadi 16 diyelim, fazla olsun biraz. 0,16 çarpı 6800 müydü?
Aynen 6800. Yani bir ayakkabı 1000 dolardan fazla. Biraz fazla aldık. 1000 dolar diyelim. Çarpı 2 tane lazım. 2000 dolar lazım bu uygulamaya girmek için. Hocam 2000 dolar yatıracağız da kaç bin dolar alacağız? 10.000 dolar alacaksın kardeşim. Hemen böyle bir cevap bekliyor bizim yeni gelen arkadaşlarımız. Öyle bir şey yok. İlk çevrimde doğru düzgün bir şey kazanamayacaksın. Başa baş gibi bir şey olacak. Ondan sonra ikinci çevrimde, yani ikinci ayakkabıyı alıp yaktığında biraz artıya geçeceksin. Ama yine de hala 2000 doları çıkarmamış olursun. 3, 4, 5 derken yavaş yavaş amorti süresine doğru yaklaşacaksın. Nasıl oluyor hocam bu hesap diyeceksin. Detaylı bir hesap var. Şimdi anlatmaya başlarsam onun için ayrı video yaptık. Her şeyin videosu var kardeşim kanalda. Hesap kitap videosu. Stepn Go'nun ayrı oynatma listesi var. Hesap kitap videolarına bakabilirsiniz ya da orada kısa kısa videoları izleyebilirsiniz. Uzun bir süreç yani bu. Sadece yine bir özet geçmiş olduk size. Burada şunu belki özetleyebilirim. Bu oyuna girip direkt gelip laps diye giremiyorsun. Belirli bir kod istiyor. Davet kodu lazım size. Şimdi gift back diye bir kodumuz var. Bu size ayrıca ödül de sağlıyor. Şu GGT kazanıyoruz ya biz, bakın bugün 37 kazanmışız. Kaç, yani bu uygulamada da kaç kazanmışız günlük onu bir gösterelim. 37 çarpı en üstte bakın 1.69, hadi 1.70 olsun. Çarpı 1,70. 62-63 dolar kazanmışız. Çok gibi gelecek size ama ayakkabıların fiyatlarını da gördünüz. O kadar yatırırsan o kadar ekmek, ne kadar köfte miydi, öyle bir şey işte. Burada gift back kodu size şu işinize yarayacak. 6 enerji verecek size eğer gift back kodu kullanırsanız ve bir tane deneme ayakkabısı veriyor. 25 GGT kazanıyorsun. 25 çarpı 1.70. 42-43 dolar sana havadan geliyor. Ama şartı ne bunun? Şimdi bizim kodumuzu kullandın. 3 gün boyunca yürüyorsun. İkişer enerjiden 6 enerjiyi harcıyorsun. Ve 25 GGT kazanıyorsun. 40 küsür dolar. Bu kilitli oluyor. Bunu kullanamıyorsun. Bunu kullanabilmek için marketten 14 gün içerisinde bir ayakkabı alman lazım. Ayakkabıyı aldın, o 40 küsür dolar senin oluyor. Havadan gelen bir para oluyor. Ama tabii sadece 40 dolar için o yapılmaz. Gidip oyuna girme noktasında olan, oyunu beğenen, ben de gireceğim diyen bir kişi olması lazım ki ha ben zaten girecektim, 40 dolar da havadan gelsin deyip bu kodu kullanabilir. Giftback koduna ihtiyacınız varsa oyuna gir, gerçekten yatırım yapmayı düşünüyorsanız. Çünkü yatırım yapmayacaksan o para uçuyor. Çok da bir anlamı yok yani. Ayakkabı zaten uçuyor. 14 gün sonunda elinde hiçbir şey kalmıyor. Yatırım yaparsan, ayakkabı alırsan, siz ayakkabı alınca bana da komisyon veriyor. Ama benim de altı enerjimi yiyorsunuz. O yüzden başa baş gibi bir şey oluyor.
Biraz daha detaylı bir konu. İlk defa izliyorsanız anlamamış olabilirsiniz. Ama sorarsanız anlatırız. Bakın yukarıda benim 75 GGT'm birikmiş. Çarpı 1.7 ne yapıyor? Bayağı para yapıyor değil mi? Ben bunu haftada bir falan bozduruyorum. GGT'nin durumuna göre. Bakacağız. Evet. Bu uygulamamız böyle bir uygulama. Ağrıyan ayak muhabbeti var. Yüzde işte sağlam ayak olayları var. Bu uygulamaların hepsi de detaylı uygulamalardır arkadaşlar. Bazen gelip abi şu kadar yatırırsam ne kadar alırım sorusunun cevabı bu uygulamalarda yoktur. Bugün ayakkabıyı ucuz alırsın. Yarın ayakkabı pahalanır. GGT kazandığın tokenin fiyatı düşer falan, bir sürü uzun hikayesi var. Ama kafanızda bir şeyler canlanmıştır diye düşünerekten bizim de şurada 50 enerjimiz varmış. Şimdi bir süre sonra giftback kodu da veremeyebilirim. Çünkü benden mesela bir kişiye kod gönderdiğim zaman 6 enerji hemen düşüyor. O adam ayakkabı alırsa ileride 6 enerjim benim geri gelmiyor. Almazsa geri geliyor 14 gün sonra. O yüzden her iki taraf için kazan kazan oluyor. Ama şimdi benim de 50 var. Günlük 3 harcıyorum. Kaç yapıyor? 50 bölü 3. Amma hesap yaptık ha bugün. 50 bölü 3. 16 gün götürür beni. Ondan sonra da eskiden oluşturduğum kodların süresi dolar falan. 1-2 kişiye daha böyle bir ayakkabı daha yakmadan verebiliriz herhalde. Gerçekten yatırım yapmak isteyen bundan sonra yazsın dostlar. Sonra gerçekten yatırım yapmak isteyen geliyor, ona kod veremiyoruz. Bir ayakkabı daha yakmak gerekir. Şu aralar ayakkabı almayı düşünmüyorum. Sonuna kadar şu enerjimi harcamayı düşünüyorum. Kenara biraz para aktarmayı düşünüyorum. Bakalım. Şu an ayakkabı alacak kadar bir paramız var. Ayakkabı fiyatı 6800. Hem de hiç mintlenmemiş. Mintlemek de bir seçenek. Onun da videosunu yapacaktık. Yaparız herhalde bir gün. Stepn Go anlaşıldı mı? Geçiyorum o zaman. Superwalk. Superwalk'ta güzel bir ayakkabımız vardı. O satılınca diğer tarafta tabi bu oyunları ikişer üçer hesap Superwalk'ta 3'te yapsanız herhalde sorun olmuyor. Hiç denemedim ama 2 yaptığım oldu. 3'te de sorun olacağını sanmıyorum. Telefondan aynı anda yürüyebilirsiniz. 2-3 telefondan. O zaman kazançları 2 ile 3 ile çarparsınız. İşte ben de paslaşıyorum. O bir hesabımda başka ayakkabı vardı. Onu buna gönderdim falan. Böyle yürüyoruz bakalım. Ve Superwalk'ta görevliler var. Onu ayrı video yapalım ya. Bu video çok uzun olacak. Zaten bol bol yürüyüş zamanım var. Bu boş muhabbetler videosu diyorduk buna. Bunda hepsini bir özet geçeyim. Diğer etkinlikler için kısa ayrı bir video yaparım. Sadece onu izlemek isteyen de onu da izleyebilir. Bu Superwalk'ta gün geçmiyor ki bir etkinlik yapılmasın. Şimdi yine iki tane etkinlik var. Birisi geçen yaptığımıza benziyor. Bilenler için en azından özet geçeyim. AP miydi neydi o puanlar topluyorduk ya. Hatta oradan biz 4-5 grant kazanmıştık. Onu da 10'a mı 20'ye mi tamamlayıp bir arkadaşımıza göndermiştik. O arkadaştan da hiç ses çıkmadı. Haberi yok herhalde. Onu bir hatırlatalım. Unutmazsam Twitter'dan bulmaya çalışayım. Bak kardeşim biz sana para gönderdik. Al şu parayı falan diyelim. 20 grant çok para değil ama kaç para yapar? 2-3 dolar bir şey yapıyor herhalde.
Superwalk uygulaması da yine benzer uygulamalardan dostlar. Size yeni başlayanlara en çok tavsiye edebileceğim uygulama. Çünkü 10 dolara bir ayakkabı alabiliyorsun burada. 10 dolara al. Beğenmedin akşam sat gitsin gibi. Hatta burada şeyimiz de var. Davet etkinliğimiz. Kodumuz var burada. P73O2DE. Uygulamayı indirip kodu girdiğiniz zaman bir ay süreniz var. Bir ay içerisinde bir ayakkabı alırsanız 20 grant. Toplamda 3 ayakkabı alırsanız 30 grant daha veriyoruz. 50 grant yapıyor. 50 grant da 4-5 dolar yapıyor. Havadan gelen bir para. Bir ayakkabının yarısı havadan geliyor. Ayakkabılar zaten elinde. Onları satsan bile 50 grant kârdasın. Tabi aldığın fiyattan satman lazım. Biraz daha yüksek. %6 da kesinti oluyor markette. Falan filan. Neyse bunda da yürüyorsun işte, böyle ayakkabıların var, enerjin var. Şurada 25 point kazanmışız. Her gün saat 18'de bu pointler gerçek tokene dönüşüyor. Ve sonra satılabilir, swaplanabilir, istediğini yapabilirsin. Paraya dönüşüyor yani. Ama gün içerisinde yürürken point olarak kazanıyor. Bak bir point daha geldi. Çantalar, mantalar, kutular falan Stepn'e benziyor. Ama daha güzel çalışıyor. Arka plana atsan hata vermiyor. Ayakkabıyı mesela satılığa koyuyorsun. Enerjin düşmüyor falan. Ayakkabıya fiyat teklifi verebiliyorsun. Çok güzel yani uygulama. Bir sürü videosunu da yaptık. Bir göz atabilirsiniz kanalda. Oynatma listesi var. Her konunun ayrı videosu var. Sıkıştığınız yer olursa da bana Telegram veya Twitter'dan yazabilirsiniz. Demişken Telegram ve Twitter'ımızı gösterelim o zaman. Postmodern Ekonomist olarak açıklamalarda linkimiz var. Burada bakın başka oyunlarımız falan da var. Onları herhalde bugün gösterir miyiz bilmiyorum. Video 100 saatlik olmasın. Ya da uzun bir video olabilir demiştik. Olsun ya, ne olacak arkadaş. Vakti olan izlesin. Buradan bazen çekiliş falan yapıyoruz. Superwalk uygulamasında bir sürü ayakkabı verdik. Çekilişlere katılabilirsiniz. Sıfır bütçeyle bizi takipçilerimiz de bir şeyler kazandığı olmuştur. Bir tane ayakkabı kazanıp da sonrasında da çok daha fazla büyük bütçeye ulaşmış takipçilerimiz de vardır diyelim ve Superwalk'u da geçelim mi? Geçtik. Attık arkaya gitti. Telegram oyunlarını da gösterelim. Ninja Squad oyunumuz var. Orada yeni sezon başladı. Onu bir gösterelim mi? Bu sefer birazcık yardırayım diyorum. Bakalım sıralamalara girebilecek miyiz? Bir de yağmalama değil de öbür tarafta yapayım ya. Normal savaşa göndereyim diyorum birazcık. Üşenmezsem. O biraz daha böyle yoruyor sanki. Elemanlarınız var dostlar burada. Bir birliğiniz olduğunu düşünün. Clash of Clans'a benziyor. Çalıştırıyorsun elemanları. Askere gönderiyorsun. Lan ne oluyor lan? Şeye gönderiyorsun. Ekim biçmeye. Odun kesmeye. Sonrasında savaşlara gönderiyorsun. Savaşlardan ganimetler kazanıyorsun. Böyle böyle ilerliyorsun. Ve sonrasında da bu oyundan amacımız airdrop kazanmak. Yoksa oyun oynamak değil yani. Bakın bizim elemanlar çalışıyor. Şöyle içtimai bile çağırabiliyorsun bu hayvanları. Bak yukarıda kazma olanlar kazma. İşte diğer şey olanlar ekim biçiyor kimisi. Sonra bir tane savaşa gönderelim. Hızlı bir savaş yaptırıverelim bunlara. Very easy yapalım ki burada şimdi perişan olmayalım.
Gücünüz arttıkça daha hard'a doğru gidiyorsunuz ve aldığınız ödüller, ganimetler daha fazla oluyor. Şöyle karşılıklı birbirimize dalıyoruz. Sesi açalım. Verin eline, çoluk çocuk varsa oynasın. Boş boş oyunlar oynayacağına bunu oynasın. Enerjinizi harcasın. Bir de şu yanı güzeldir. Mesela birkaç savaş yapıyorsun. Elemanlar yoruluyor. Aşağıda güçlerini falan görebiliyorsunuz. Şarjını görebiliyorsunuz. Elemanları çalışmaya gönderiyorsun ya. Yoruluyor mesela. Sürekli telefonun başında ya da bilgisayarda açık tutmanız gerekmiyor. Bu uygulamalar bilgisayarda da açık tutulabiliyor. Bakın şunları zaten klasik veriyordu. Bir tane de şurada ganimet aldık. Onu da taktığımız zaman ordumuz daha güçlü hale geliyor. Şöyle bakın göstereyim size. Şuradan birliğimize tıklıyoruz. Ve hangisindeydi o? Şunda mıydı? Çeşitli kategorilerde ganimetler var. Bunu artık tak dediğin zaman yukarıda bakın bazı güçler veriyor sana. Böyle böyle ilerliyorsun. Buraya bir para yatırımı yapmadık. Para çekme de yapmadık. Ufak tefek oyun içi bir şeyler alınabiliyor ama onun için biraz daha bekleyeceğiz. İlerliyoruz. Şubat ayında, 2025 Şubat ayında airdrop vermesini bekliyoruz. Oynuyoruz. Çok bizi yoran bir şey değil. Öyle takılıyoruz. Bazen etkinlikler oluyor falan. Twitter'dan paylaşıyoruz. Başka işbirlikleri oluyor. Böyle böyle devam. Birçok menüsü var. Ayrı anlattığım video var. Daha da fazla uzatmayayım diyorum. Aşağıda anlattığım bütün uygulamaların, kodların neye ihtiyacınız varsa açıklamalarda linki var. Oradan bir tıklayıp hemen oyunu açabilirsiniz. Superwalk'un kodu lazımsa aşağıda yine var. Catizen'i biliyor musunuz bilmiyorum. Bilmiyorsanız videolarını yaptık. Güzel bir airdrop kazandığımız oyundu. Aynı oyunun sahipliğinde farklı bir oyun. Sahipleri aynı yani, öyle söyleyeyim. Play to airdrop diyoruz buna. Airdrop kazanmak için oynadığımız oyunlar. Burada da yine amacımız airdrop kazanmak. Bununla ilgili çok bir bilgi ne zaman gelecek, ne gelecek yok. Biz para yatırmadık buraya, para çekmedik. Cüzdan bağlanabiliyor. Oyun içerisinde bir şeyler alınabiliyor ama herhangi bir yatırımımız yok. Biraz daha ilerleyen zamanlarda ufak tefek bir yatırımlar yapılabilir diye düşünüyorum ben. Biraz vites yükseltebiliriz ama yeni başlayanlar için de tavsiye etmiyorum. Önce anlayın, videoları izleyin. Sorunuz varsa sorun, yavaş yavaş ilerleyelim. Şu bizim eleman. Karşıdan da zombi değil de bombiler geliyor. Zombileri öldürerek bombileri topluyoruz. Öyle bir mantık yapmışlar. Burada sandıkları açıyoruz. Şuradaki aksesuarlarımız artıyor. Gücümüz artıyor. Daha üst liglere gidiyoruz. Bakın şu an ben elmas 1'deymişim. <clears throat> İlerlemek için bazı görevler var. Onları yapıyorum falan. Mesela şuradan mı görüyordum onu? Bakın yukarıda ligler var. Enerjim bitti diyor SuperWalk. Uyarı verdi. Tamam oğlum. En baştaki ligden başlıyorsun. Yukarıya doğru gidiyorsun. Ne kadar yükselirsen, ne kadar çok puan toplarsan, ne kadar güçlenirsen. Bununla ilgili airdrop almak <coughs> ne oldu ya? <clears throat> Ölüyoruz galiba. <clears throat> Ah. Neyse, sesim çıkıyor mu? Çıkıyor, evet. <clears throat> Durup dururken bir öksürük geldi. Neyse, uzatmayayım. Bunda da <clears throat> bu şekilde airdrop almak için ilerlemeye çalışıyoruz. <clears throat> Ne oldu ya böyle? Çık dedim bundan da. Piyasalara da bakalım ve bitirelim. <clears throat> Demek ki insan böyle durup dururken bir şey olsa, boğazına bir şey takılsa ölüp gidecek ha. Dağ başında bir yerdeyiz bir de. <clears throat> Suyumuzu alsak iyiymiş. Neyse, yaşıyoruz, devam. Başka piyasalara bakalım. Son klasiktir. <coughs> Bizim videoların sonunda her gün piyasalara bakarız. 2 sene önceki videomuzu açsanız onda da Bitcoin ne durumdaymış, kriptolar ne durumdaymış bakılabilir. Şimdi GGT bizim için çok önemli. 38 GGT kazanıyoruz. Az değil yani, 65-70 dolar. GGT 1'e düşse, ki düştüğü bir zaman olmuştu, sıçırtmıştı hepimizi. 38 dolar kazanacaktık. Bayağı bir fark var. O yüzden hani bu düşüş riski olduğu için böyle haftada bir, 3-4 günde bir, çok yükseldiyse o gün neyse o gün bile kazandığımızı belki bozdurulabilir. Ben böyle bir taktik izliyorum. Haftada bir falan bozduruyorum. Çünkü spending'den, yani kazandığımız cüzdandan ana cüzdana atarken 5 kesiyor. Sık sık atmak 5-5 demek. 5 çarpı 1.7 ne yapıyor? 7-8 dolar para yapıyor. Boşa gidecek demek. O yüzden arada bir atacağız. <clears throat> GMT çaktırmadan bayağı yükseldi ha. Daha 11, 12, 13'lerden 0,13 tabi. 16'ya doğru gelmiş. Güzel. Ben zaten oyun içerisinde kazandığım GGT'leri GMT yapıyorum. Çünkü oyun içerisinde bize yine GMT lazım olacak. En azından market fiyatı düşerse elimde bolca GMT olur. Daha ucuza almış olabilirim diye düşünüyorum. Tabii herkes kendi stratejisini yapabilir. <clears throat> NFP bu videoda göstermedik ama bir sonraki videoda gösterelim. Ayrı oynatma listesi var. Orada <clears throat> yine yapay zeka yardımıyla metinden görseller oluşturulabilen bir site var. Orada da airdrop kazanmak için basit görevleri yapıyoruz ve airdrop kazanmaya çalışıyoruz. Cebimdeki telefona bir bakayım bir saniye. Evet, iPhone teknolojisi hiç hata vermemiş. Çatır çatır, patır patır, kütür kütür puanları vermiş. <clears throat> NFP'nin de videolarına bir bakın dostlar. 2-3 tane videosu vardır zaten. Çok kolay. Günlük check-in yapın. MetaMask'ı bağlamak gerekiyor. 3-5 dolar atsanız oraya bir ay götürür sizi. Pointleri toplayın. Bir gün 10 pointler gerçek NFP token'e dönüşecek. O tokenin fiyatı da neymiş? 24-25 centmiş. Tamam. Grant dediğimiz Superwalk'un tokeni.
83'lerde markette Grant kullanıyoruz. Hatta bir gösterelim. Enerjimiz bitti ya. Yürüyen arkadaşlarımızı falan da görüyoruz. Yani SuperWalk gerçekten bayağı bu işi yapıyor yani. <clears throat> Bakalım şu saatte yürüyen arkadaşımız var mıymış? Şuradan arkadaş olarak ekleyebiliyoruz birbirimizi. Sağ üstteki arama sekmesine postmodern yazarsanız eklersiniz. Oo, şuna bak. Kaç kişi yürüyor? Brad White, Robin Hood, Hannah, Brad White yine. Sanırım iki hesap kullanıyor arkadaşımız. Yine isimsiz bir abimiz. Ahmet 5 dakika önce yürümüş. Swiggy 11 dakika önce yürümüş. Sibel 15 dakika önce yürümüş falan. Böyle arkadaşlarımızı da görebiliyoruz. Buradan da selam gönderiyoruz hepsini. Türkse bu arkadaşlarımız, isimsiz olanlar, onlar da ismini yazarsa görebiliriz. Superwalk'ta işte şu etkinlikler var ama ona ayrı şimdi kısa bir video yapıveririm size. Fiyatlardan nereden nereye gittik? Tamam. GST dedik, 17 demediydik demiş olalım. GST az önceki, hatta şuradaki Stepn uygulamasında kazandığımızın fiyatı 173 GST kazanmışız. Kaç para? 17 centle, yok pardon 1.7 cent. Neredeyse 2 cent, öyle düşünün. Walk token Superwalk'ta kazandığımız pointler gündüz saat, gündüz mü oluyor işte 18, akşam üzeri mi oluyor, akşam mı oluyor, neyse. Saat 18'de gerçek token olan Walk'a dönüşüyor. Bu Walk'u da satabiliyoruz. Catizen oyunumuzun tokeni Cati token. Çok işimiz yok onunla ama öyle bir takip etmek için eklemiştik. Oyun airdrop aldığımız zamanlar lazımdı. Fiyatına bakıyorduk. Kripto, yine bazı kriptolara bakalım şöyle bir. XRP 1.13, Litecoin 90, Solana 239. Sol çok iyi arttı. 45'leri falan gördü herhalde. Bitcoin 90'ın altına azıcık salmış. Arbitrum 68'lerde, AVAX 34, Ethereum 3000'e doğru salmış, BNB 616, Dogecoin 36, SHIB de 24'lerde. Dolar 34.70'lerde, Sterlin düştü, 44'ün altına düştü. Oralarda takılıyor. Altın 2600'lerde %1 değer kazanmış. <clears throat> Hisselerden de bazılarına bakarsak %1-2 çok bir kıpırdanma yok gibi. İstanbul borsası da 9380'lerde. Herhalde 10.000'e doğru yavaşça geçip oradan da 12-13'e doğru ilerlemesini uzun vadede bekliyoruz. Ama borsada çok bir paramız da yok. Genel olarak bir paramız yok dostlar. Borsada, kriptoda. Yani biz bunları anlatıyoruz diye ne bileyim bizi kafanızda da çok şey düşünmeyin. Standart bir şeyimiz var, yani bütçemiz var. Düşük bir bütçe diyebiliriz. Çok bütçeli, büyük bütçeli takipçilerimiz var ama. Hiç bütçesi olmayan da var. Bizim öyle çok geniş bir yelpazemiz var. Binlerce doları önemsemeyen de var. 1 dolar hesabı yapan arkadaşlarımız da var.
Evet, herkes kendine göre bir sistem kurmuş dostlar. Ben genelde en az riskli şekilde ve böyle en tabandaki kişiye göre anlatıyorum. Oyunların içerisinde farklı, daha riskli stratejiler yapılabiliyor. Ama ne bileyim, bizden görüp yanlış yapar. Ya da ne bileyim, adam bütçesi ona uygun değildir ama sen yaptın ben de yapayım der. O yüzden ben genelde böyle temelden anlatırım ama farklı yöntemler de var yani. Neyse, bugünlük bir para kazan videosunun daha sonuna geldik. Şimdi Superwalk'taki etkinliklerden kısa bir video yapayım. 2 tane etkinlik var. Bir ve 2-3 dakikalık. Ondan sonra da bir canlı yayın açarız. Yürüyüşümüz bitene kadar devam ederiz. Hadi bakalım. Herkese iyi akşamlar.